Anne, anne.
Ne oldu Zeynep?
Çadırın içinde siyah, simsiyah bir kutu koydum.
Çadırın içinde sipsiyah bir kutu mu?
Evet.
Ne oldu Zümra? Ne? Siyah bir kutu mu?
Evet.
Anneciğim nereden geldi?
Çadırın içinde, gel sana göstereyim.
Anneciğim nereden geldi sipsiyah bir kutu? Ne kutusu?
Bak işte burada.
<gasps> Zeynep. Ne kutusu o kutu?
Ben de kutusu sanırım.
Wendy's kutusu mu?
Evet sanırım. El var. Sanırım açarışı var. El var.
Zümra da diyor ki top var içinde anne galiba diyor.
Hayır. Ben de sana el var sanırım.
Wendy's'in eli mi var?
Evet.
Zeynep o kutuyu çadırın içinde açmayalım bence. O kutuyu hemen buraya taşıyalım.
Açalım.
Burada açalım. Belki dökülecek bir şeydir, çadırı falan batırabilir. Hadi çıkaralım o kutuyu.
Ben çok korktum.
Evet arkadaşlar, Zeynep çok korkuyor. Zümra hiç korkmuyor. Hadi Zeynep tutun, Zümra ile beraber çıkarabilir misiniz? Yardım edeyim mi?
Yarın açabilirsin.
Evet sen getiriyorsun galiba. Ama Zeynep dikkat et Zeynep. Zeynep ayağını oraya dikkat et anneciğim. Düşer bir şey falan kırır. Ay Zümra yavaş Zümra.
Kırılır yazıyor.
Hadi aç bakalım Zeynep, neymiş o kutu? Zümra sen de ablan yanına geç. Açtım. Zeynep galiba orada bir bant var, o bandı çıkart. Zeynep bandı çıkart. Yavaş dikkat et Zeynep.
Kırılır yazıyor.
Evet.
Bunlar yavaş yavaş.
Yavaş Zeynep, yavaş anneciğim. Wow, Zeynep bunlar ne?
Yüzük.
Zeynep kim bıraktı bu kadar yüzüğü? Ve çok değerli.
Evet.
Zeynep sen hazine mi buldun yoksa?
Evet.
Zeynep.
Şuna bak.
Ay Zeynep çok güzeller.
Bir tane küçük bir yüzüğü deneyelim mi bir tane?
Hadi deneyelim, çok heyecanlı. Ay Zeynep bana göre var mı ki?
Sonra şunu takabiliriz.
Zeynep çok güzel. Çok tatlılar. Ay teker teker çıkartsana Zeynep, bakalım başka nere.
Bak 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 bak.
Belki altında hazine falan da vardır. Zeynep kutuları çıkartsana içinden yüzük paketlerini. Teker teker yan tarafına koy bakalım. Ay arkadaşlar çocuk yüzüklerine bakar mısınız?
Bu çocuk yüzüğü.
Çok tatlı.
Çiçek, kelebek, şemsiye, penguen ve o
Hepsi Zeynep'in bunlar. Evet.
Evet Zeynep, başka başka neler var? Baksana çok heyecanlı. Ay Zeynep, o yüzükler de çok güzelmiş. Şöyle yakından göstereyim. Ay çok güzelmiş.
Bu yüzükler de güzel.
Zümra, evet Zümra. Zümra sen de bu tarafa koyabilirsin anne.
Hepsi güzel.
Ay Zeynep çok güzeller. Şöyle bakayım Zeynep, elinde tut. Vay çok güzeller.
Bir tane yağla falan da bağlarsın bu işte.
Bakayım. Evet çok güzel. Zümra içine girecek kutunun, az kaldı. <laughs> Yavaş Zümra, yavaş.
Simsiyah.
<laughs> Zümra çok heyecanlısın. Ama öyle olmaz bak, dur ben sana yardım edeyim bak. Bırak anneciğim, dur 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 dur. Arkadaşlar şunların güzelliğine bakar mısınız?
Şunun güzelliğine bak.
Bakayım.
Şuna da bak.
Zeynep.
Çok belli.
Evet çok güzel. Zeynep, Zeynep, ay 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 en güzeli.
Mor. Mavi de pembe.
Zeynep. Evet çok güzel.
Şunun güzelliğine bak.
Zeynep çok güzelmiş bu yüzükler. Ben çok beğendim.
Hepsi güzel.
Evet evet Zeynep çok güzeller.
Tüm yüzükleri doldurduk gene.
Ay Zeynep, bu yüzükler nereden gelmiş buraya?
Sanırım dışarıdan gelmiş.
Ben hiç görmedim. Sabah çadırı temizlemiştim, toplamıştım. Bebeklerinizi güzel güzel yatırmıştım. Hepsini uyutmuştum. Bu kutu nereden geldi acaba bizim evimize?
Aa, sanırım birisi bıraktı, benden bıraktı sanırım.
Bilmiyorum ki, bir de siyah bir kutu yani. Bendiz'in işi olabilir mi? Zeynep başka hangi yüzükler var? Baksana bak, şu Bendiz'in yüzüklerine benziyor Zeynep, bu siyah yüzükler.
Evet.
Bunlar kesin Bendiz'in yüzükleri.
Evet.
Ama çok güzelmiş. Ay ay Zeynep çok güzel yüzükler.
Onlara sakın elleme, benden dönüşürsün.
Evet çok güzelmiş yüzükler arkadaşlar, yüzükler. Aa Zümra dur dur sana yardım edeyim. Ay dur Zümra dur dur.
Yekli yekle.
Ay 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 yüzüklere bakın arkadaşlar.
Toka falan da var.
Evet toka da mı var?
Evet.
Zeynep gerçekten mi? Ay çok güzel. Ama Zümra kutuyu açtı Zeynep, onun kutusunu toplayalım hemen düzeltelim anneciğim. Ay Zeynep onlar da çok güzelmiş.
Evet anne, bu yüzük de çok güzel.
Evet çok güzelmiş. Başka neler varmış Zeynep? Zeynep bu kalem ne kalemi?
He?
Siyah bir kalem, Wednesday'in kalemi.
Evet, buna dokunmayalım, açmayalım.
Evet onu açmayalım.
Kesin çizmeyelim.
Evet evet bize çok güzel.
Elini ve bendesini çizmeyelim. Yoksa o gerçek olan bizi götürür dışarı.
Evet olabilir Zeynep.
Evet.
Hadi başka neler? Zeynep şu pakettekiler ne anneciğim? Onlar da çok değişik duruyor.
Şunlar mı?
Hayır hayır şunlar var ya parlayanlar.
Şunlar. Onlar yüzük.
Oo çok güzel. Aa Zeynep, Zümra tuzağa düştü. Zümra'nın bacağına bant yapıştı Zeynep. Çabuk kurtar onu. Ah hemen kurtardın Zeynep. Ay.
Evet Zümra, hemen kurtardı ablan seni.
Burada bir tane daha var.
Evet Zeynep, orada bir daha varmış. Başka neler var? Ay Zeynep, o da çok güzelmiş.
Tükürdüler.
Zeynep, Zeynep bence Wendes geri gelip bunu alabilir.
Mor falan da var.
Bu bir hazine sandığı. Hemen bu hazine sandığını tekrardan güzelce yerleştirelim ve başka bir yere saklayalım. Ve bir de bakalım acaba çadırda başka gizemli bir şeyler var mı?
Evet.
Önce bunları toplayalım ama hadi bakalım.
Tamam. Hadi.
Hadi toplayın Zümra. Zümra topluyoruz, çabuk ol. Çabuk ol Zümra. Evet evet, götür onları hemen. Ben bunları yavaş yavaş koyayım Zeynep. Sen de o kapalı paketleri koy. Evet.
Bak.
Arkadaşlar biz hazine bulduk. Çok değerli yüzükler.
Evet, bunlar da yani bunlar hiç
Şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Ana baksana altını altını.
Rengarenk. Ay evet Zeynep, çok güzelmiş. Çok değerli bir şeye benziyor arkadaşlar. Şuna bakın, şunların güzelliğine. Çok güzeller.
Evet, onunla eğleme yoksa benden falan gelebilir.
Evet, Wendes falan gelebilirmiş arkadaşlar. O yüzden biz hemen topluyoruz. Babamız geldiğinde bir de babamıza gösterelim bunları.
Evet.
Ay şunlar çok güzelmiş Zeynep.
Evet.
Çok tatlıymış.
Benden yerki şeyleri sevmez çünkü kaşınıyor.
Wendes kaşınıyor mu renkli şeylerde?
Evet.
Evet baksana Zeynep siyahta bir şeye bağlamış böyle.
Evet.
Üstünü kapatmış. Çok yani şey geldi bana. Evet Zümra topla, Zümra sen de topla, çabuk ol Zümra.
Evet, benden geliyor.
Evet evet Zümra. Evet Zümra topluyor arkadaşlar.
Benden gelir şimdi.
Zeynep de çok hızlı topluyor.
Niye benim yüzüklerimi ellediniz?
Ay Zümra yavaş yavaş.
Ben
Koy Zümra, paketin içine koy.
siyah bir yüzüklerimi niye ellediniz?
Evet. Hemen kutuyu kapatalım.
Yüzüklerimi.
Hemen kutuyu kapatalım. Kapatın kızlar. Evet bunu çok gizli bir yere saklamamız lazım.
Evet, bantını da yapıştıralım.
Eğer bunu saklama... Evet bandını da yapıştır Zeynep. Bandı birazcık ölmüş ama bandını da yapıştır. Bunu eğer saklamazsak yoksa gelir bu kez orada bulamayınca belki Zeynep orada bulamadığı zaman bunları tekrardan başka bir şey bırakır bize.
Ben yapıştıramadım.
Daha bak belki küpe falan da bırak.
Evet, böyle gelir bize kızar, böyle kafamıza gelir, sonra biz de böyle benden öyle dans ederiz.
Evet belki seni siyaha çevirebilir. Zeynep ayağın orada bir şey kalmış. Zeynep ah aman Zeynep onu da hemen koy Zeynep. Sakla Zeynep sakla. Evet onu da saklayalım. Evet arkadaşlar şimdi biz bu kutuyu nereye saklayalım Zeynep?
Ben güçlü yatak.
Bence oraya saklamayalım. Çadırın içine de saklamayalım.
Zeynep şu masanın altına saklayalım bence.
Evet.
Hadi üstünde güzelce.
Evet, burada büyük paralar, yüzükler.
Evet hadi kaldıralım. Sen götürebilir misin tek başına? Ben yardım edeyim mi sana?
Evet.
Tamam hadi yardım ediyorum.
Hadi bunu kapatalım şimdi şurayı.
Geri siyahı yapmayalım. Wendes siyahı sevdiği için hemen görür siyahı ve hemen gelir. O yüzden biz bunun üstüne pembe bir battaniye örtelim.
Sonra kaşınsın.
Wendes bizi, evet Wendes bizi görmesin ve kaşınsın. Evet hadi kaldıralım Zeynep.
Evet, eli kaşınsın.
Bak Zümra diyor buraya getirin diyor. Hadi Zeynep götürelim. Sen de bir pembe battaniye getir Zeynep bana. Ben de bunu hemen götüreyim.
Tamam.
Hadi Zümra sen de bana yardım et.
Bu siyah şeyi de sever.
Evet arkadaşlar biz siyah kutuyu hemen pembe kutuya çevirdik ve üstünü örttük, burada bekliyor. Wendes gelip onu göremeyecek. Değil mi Zeynep?
Gel gel gel.
Zümra gel. Evet. Evet arkadaşlar, sizler de yüzükleri merak ediyorsanız videomuzu...
Evet. Ben beğenmeyi unutmayın. El gelmişsin. Ben de gelmişsin diyor. Pembe kutuya çevirdik kaşınsın diye geldiler.
Evet Zeynep, acaba çadırın etrafında ve içinde başka bir şey var mı? Başka bir kutu ya da başka bir şey olabilir mi? Hadi bakalım bir.
Evet, başka bir hazine vermişti.
Evet hadi bakalım.
Ben de.
Zeynep, Zümra, etrafı dolan Zeynep. Zeynep sen buradan dolan, ben de buradan dolanayım. Sen buradan git. Evet bakın bakalım orada etrafında başka kutu falan var mı? Bu tarafta yok Zeynep. Arka tarafına bak Zeynep.
Bu tarafta da yok.
Yok mu? Evet demek ki yokmuş.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hadi gidip şuraya bakalım.
Oraya niye bakıyoruz Zeynep? Orasında yok ki zaten. Orası zaten aydınlıktı. Bütün gün çadır buradaydı. Aa Zeynep. Bak Wendes çadırın burasını ne yapmış?
Ne yapmış?
Bükmüş.
Yaramaz benden seni çok.
Çadırın burasını bükmüş arkadaşlar.
Evet, eli bükmüş hem de eli.
Evet.
Şuraya tırmanmış şöyle şöyle.
Zeynep çadırın içinde acaba burada başka bir şey saklı. Zeynep oradaki ne? Bak orada çanta gibi bir şey var. Sen görebiliyor musun? Görüyor musunuz arkadaşlar? Zeynep görebildin mi?
Şurada bir şey.
Evet. O ne Zeynep? Git de baksana.
Aa, çadırın
Çadırın rengine çok benziyor. Zeynep ne var orada? O ne Zeynep?
o şey değil ki, sadece de o bir şey, o sadece de
Zeynep fermuarlı mı? Zeynep fermuar mı var?
evet.
Bakalım bunun içinde neler var. Aa, buraya bir not yazmış Zeynep Bendes.
Ne yazmış?
Çabuk bu çadırın içinden çıkın ve benim eşyalarıma dokunmayın yazmış.
Niye? Ama yerleri sevmiyor o.
Evet, kırmızılarla yazmış.
Hemen çıkmamız.
Hemen çıkmalıyız bence. Ve şuralar düzenleyelim, çıkalım. Çadırın içinden çıkın diyor. Çıkın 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 çadırın içinden kızlar.
Yoksa ben sizi yakalayamayayım.
Ya yakalayamaz bizi.
Sonra böyle dans eder.
Ama
Sonra böyle siyah dönüştürür diyor.
Zeynep çadır kapanıyor. Zeynep! Zeynep bana yardım et. Çadır kapanıyor. Hayır, olamaz.